Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu duyuruyu şimdi size yapmayacağım. Bir arkadaşıma yapacağım. Volkan. Hani lan senin Supra'n vardı, al. Al buna ne diyeceksin lan? Heh. Al Volkan, gördün mü? Gördün mü? O senin Supra neydi? Arkadaşlar Volkan Savaş kanalına girin. Tamam mı? Bir ondaki Supra'ya bakın. Bir de benim Supra'ma bakın. Renkli çakarlar mı dersin? Supra'nın orijinal deseni mi dersin? Supra'nın rüzgarlığı kaputa desen mi dersin? Ne ararsan var bende. Gelin hadi bir de online oyuna girelim bakalım. Daha siz bu arabanın driftini görmediniz. Driftini. Muhteşem. Bekleyin. Geliyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Samsung'a indirdim. Bir sürü mobil oyun var. Yani bu kanalımda bir sürü video yayınlayacağım. Gelin bakalım. Geldik Volkan sana. Gel. Driftini da alalım. Lan dur dur, kontrolden çıkıyor araba. Lan araba kontrolden çıkma Supra. Ya bak, drift atarken kontrolden neden çıktı bu? Arkadaşlar ya bunun sebebini bilen var mı? Oha. Adam taklanmış. Bilerek çarpıyorum çünkü zaten tamirciye gideceğiz. Lan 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 lan, dur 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 dur. Oy, drift parking yaptık bu arada. Car parking yerine drift parking. Lan lan Allah Allah. Ya bu Supra'nın bu arada drift'i kontrol etmesi biraz zor. Ama alışacağım Allah izin verirse. Lan oyun bug'a girdi biraz. Şöyle bir geri vites alalım. Ha kanka araba sıkıştı. Şu alttaki sokak lambası bizi çok zorlayacak, trafik ışıkları. Aman çarpma, vurma vurma vurma. Hah, açık alanda drift atarız. Lan gazı çekmiyor. BMW varmış bir de bir tane. <clears throat> Çak driftini be. Çakmış gitmiş be. Lan ben yine mi aracı vurmuşum ya? Ya oradan çıkarken ya da driftte şuraya geldim mi? Aman. Dur bekle. Şöyle dönelim. Dur, yarış teklif edelim mi?
Bir saniye. O zaman arkadan itiş modunu alalım. Yarış teklif. Neden kabul etmedin? Yarış teklifi edemiyorum. O zaman ben de şöyle ediyor. Ben de ediyorum lan. Oha, BMW takla attı. Ay inşallah yenilmem. Oha! Ya altımdaki Supra ile ben nasıl yenildim? Motorları da full beygir. Boş ver ya. Yenildiysek de boş ver. Ne yapacağız? Yani girdik yarışa bir faydamız mı oldu? Keşke girmeyeydik. Drift modunu alamamışız. Ya olsun ya, yani yarışa pek önemi yok. Yarışın bir önemi yok. Önemli olan arabanın harikalığı. Ya baksana da şunun her şeyi ek. Arabanın ek tamponu. Aman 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 aman. Vurmayaydım be. O BMW'nin de çakarları varmış bu arada. Aman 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 vurma. Ya bak şu arabalar benim biraz dikkatimi dağıttı. Mesela dibimden araba geçti ya, ondan biraz dikkatimi dağıldı. Vurmayayım dedim. Kayıyor ki araba. Araba kayıyor direksiyonunda. Bak bak. Bak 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 direksiyon çeviri. Ya bu niye durmuyor? Dur lan. Bir şey deneyeceğim ben. Şöyle gideceğim, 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 gideceğim. Bıraktım direksiyon. Direksiyonu çektim. Çektim direksiyonu. Şu an direksiyonsuz sadece gaza basıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Neyse direksiyona da basalım. Aman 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 aman. Yanlıyorum ya. Aha Lambo yarışma. Bak dur, o Lambo değil lan. Bir saniye, o da kazandı. Ya bu arabanın bir sorunu var ya. Ya ben mi araba... Vallahi hiçbir şey demiyorum. Vurdum an direkt kırmızı yapıyorum. Şöyle gidelim gidelim. Tak.
Ah be oğlum. Oha. Oha. Ya buradan geçiş mi varmış? Ya ben bu geçişi bilmiyordum. Aman aman vurma. Evet kardeşim geçtin. Tamam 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 geçtin, tamam tamam. Sensin, ben oyundan en iyisi çıkayım bir. Yani şöyle arabanın bir şeyine bakacağım, şu basıklık ayarına. Basıklık ayarına ha. Öyle basıklık ayarı değil. Bir başka basıklık ayarı vardı böyle. Onu unuttum. Çıksana bir. Oyundan bir saniye. Bug'a girdi telefonda. <laughs> Şöyle. Of be, şunun heybetli gelişine bak. Garajda. Karotacı. Dur bu değil. Burası değil. Hah bura. Öyle mi basmamız gerek? Deneyelim ya. Önü full bas. Arka tam kaldır. Arkayı full kaldır. Önde full bas. Arka tekeri full dışarıya çıkar. Oğlum biz buna Tofaş modifiyesi yaptık ki bildiğin. Dur ya şunun arkasını biraz indirelim. Kötü görünüyor arkası. Hadi araba basık olursa olsun da ya bak. Arkasını da tam indir. Lan oha. Oğlum şu tekere bak lan. Bir saniye. Gir süspansiyon. Kaldır bir şu arkayı. Çok kaldırmayacaksın. Bekle, indir indir indir. Şuraya ne zaman geliyoruz? Bu kadar yeter herhalde. Bakayım. Yeter gibi. Ya da şurayı mı içeriye katsak? Bence de önce şöyle gelelim de bir tekeri içeriye katalım. Bu değil. Lan bu da mı süspansiyon? Oha bu da süspansiyonmuş lan. Arkayı full kaldırdık.
Şöyle yapalım o zaman. Burayı full indirelim. Kalkmıyor ki burası o zaman. Mizgin dur, Mizgin, Mizgin dur. Git Mizgin. Miyavlama. Tamam. Tamam <laughs> videodayım, git. Arkadaşlar Mizgin de hemen beni yalamaya çalışıyor. Bakalım bu iyi mi? İyi gibi görünüyor. Ya neden miyavlıyorsun? <laughs> Ya Allah'ım, gece gece kediler de miyavlayıp duruyor uyanık. <laughs> Hala miyavlıyor. Dur bir saniye. Şunu içeri. Şöyle çok az dışarıya çıkartalım. Oh. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir saniye, süspasyonda şöyle yavaştan bir bastık. Bakayım nasıl. Öf, çok güzel oldu. Aslında bu ayarları da reset desek bakalım. Tamam, düzenledik bu ayarları. Full. Düzenledik de. Şu arabanın acaba rengini değiştirsek mi ki? Siyah mı yapsak? Ama Supra böyle güzel ya. Bence böyle kalsın. Arkadaşlar gittim. Bak tüm paramı harcadım bak. Tüm... Allah'ım kediler yine kavga ediyor ya. Tüm paramı harcadım bak. Görüyor musun? Hiç param yok. Abi Tofaş'a da yaptım modifiye. Bir Tofaş'a dur. Çok güzel oldu. Baksana tam <laughs> artist arabası yaptık lan bu Tofaş. Ne var? Ama bence Supra daha iyi. Evet, Supra'da bir de bir yarış çizgisi mi çeksek ki? Allah'ım bu kediler niye kavga ediyor? Ha yok, oyun oynuyorlarmış. Neyse. O zaman bir susun kediler be. Şuna bir o zaman bir yarış çizgisi çekelim. Çizgi siyah olsun. Hayır ya, Allah kahretsin, arabanın rengiymiş o. Şimdi dur, arabanın rengini nasıl yapacaktık? Araba şöyle şu renkte. Tamam. Hı. Şöyle. Oha gidin lan. Bunların da oynadığı arkadaşlar oyunda değil ki. Lan mahvoldu bu kediler de.
Aş gidin be, üstüme çıkıyor ki bunlar. Ya bilseydim bunları kapattırırdım ki ben. Şöyle şurayı önce bir inceltelim. Dur kaldıralım burayı. Dur şurayı. Şöyle. Şöyle altlara da siyah çizgi mi çeksek? Bence araba böyle güzel. Şöyle şuralarda hiçbir etki yok. Oha. Lan ne oluyor? Uzaklaştır bir şunu. Heh. Allah'ım bunlar da miyavlayıp duruyor buralarda. Bak zaten paramız yok. Boş ver ya. Oha, araba sekti. Arkadaşlar bu videonun devamı part 2'de görüşürüz. Bay bay.